Herkese hayırlı geceler dileriz. 14 Haziran günlerden pazar. 25. hafta başlıyor. Analiz videosu ile karşınızdayız. 20. haftadan bu yana son 5 haftalık süreçte vermiş olduğumuz hesap Forex hesabı izleme şifresinde sonuçları sizle Cuma günü paylaşmıştık. Şöyle bir kısaca özetleyelim. 5000 dolarla başlayan hesap 20. haftada 3.07, 21. haftada 5.06, 22. haftada 3.77, 23. haftada 4.79 ve son haftamız olan 24. haftada neredeyse kafa kafaya olan bir süreçle bitirdi. Burada gözüken, bu tabloda gözüken durum 5000 dolara karşı 5895 dolardı. Fakat biz bu tweet'i attıktan sonraki dakikalarda küçük bir emir daha çıkarak hesabımız 5895 değil de 5913 seviyelerinde 24. haftayı bitirmiş oldu. Burada 25. 26. ve 27. haftayı da izleme şifresi aktif edeceğiz. Yani izleme şifresiyle 3 hafta kadar daha bu hesabı izleyebileceksiniz. Burada şunu göstermeye çalışıyoruz. Tabii ki elbette öncelikle aylık stabil kazanç çok önemli. Fakat bunu bir de haftalık stabil kazanca indirgediğinizde ve bunu ekranlara yansıttığınızda o zaman bir şeyleri doğru tutturmuşsunuz demektir ve doğru şekilde de ilerliyorsunuz demek anlamına gelir. Analizlerimize dönelim. GBPUSD 24. haftayı 25-45-50 seviyelerinde kapattı. Geçen hafta da demiştik 24. hafta analizinde demiştik ki üst çizgi bantımıza kadar bir çıkış olabilir ama sonrasında aşağı doğru hareketler yoğunlaşır demiştik. Hafta sonuna doğru bu hareketler yoğunlaştı. Şimdi bizi ne bekliyor? Üst noktamız 26-10-15 seviyesi bizim direncimiz. Alt noktamız 24-10 seviyesi ise bizim desteğimiz. Bu noktada aşağı doğru hareketlerin şu çizgiyi, yani 26-10 çizgisi yukarı yönlü kırılmadıkça aşağı yönlü hareketlerin yoğunlaşacağını ve 24-10'lara kadar hafta limitlerinde 24-10 hedefine ulaşılacağını düşünmekteyiz. Yani daha çok satıcılı ağırlıklı bir haftanın tıpkı 24. hafta gibi devam edeceğini düşünüyoruz. Euro dolara gelince Euro dolar haftayı 1.12.55-56 seviyelerinde kapattı. Biz geçen hafta da demiştik ki Twitter'da da paylaştık. 1.12.90-95'lere kadar bir çıkış olabilir. Ama sonrasında aşağı yönlü hareketler çok daha yoğun olacaktır diye. Biz bu noktada da 1.12.94'ü üst direnç ve bu haftanın hedefinde 1.11.65 olarak belirledik. Bize göre hafta sınırları içerisinde 1.11.65 ekranlara yansıyacaktır ve daha çok aşağı yönlü bir hareket karşımıza çıkacaktır. Burada hatırlarsanız biz Twitter'da da paylaşmıştık. Bu paritede, yani Euro dolar paritesinde özellikle 1.18'e kadar olan 1.19.50'ye kadar olan bir süreci açıkçası bekliyoruz. Yani yaklaşık 7 aylık baz içerisinde bu parite 1.10.35 seviyelerine kadar öncelikle inebilir. Arkasından da kademeli olarak tabii ki 2 çıkıp 1 inerek 1.19, 1.19.50'lere kadar 7 aylık bir süreçte yukarı doğru çıkma olasılığı var. Özellikle Euro dolar hakkında şunu söylemek isteriz. İhracat yapan firmaların para pozisyonlarını, para birim pozisyonlarını şu dönemden itibaren dolarda olmaktansa Euro'da olmalarını tercih etmelerinin daha akıllıcı olacağını açıkçası düşünmekteyiz. Bunu sadece bir parantez içerisinde söylemek istedik. Gold'a gelince altın 1730 seviyelerinde 24. haftayı kapattı. Burada 1744 bizim üst direncimiz. Bu haftaki hedefimiz ise 1707 seviyelerinde, yani açıkçası 1744 ile 1707 seviyelerinde bir hareket bekliyoruz. Daha çok sat yönünün yoğunlaşacağını ve 1700'lü seviyelere doğru rakamların ekrana hafta limitlerinde yansıyacağını düşünmekteyiz. Gelelim kura. Türk lirası haftayı 6.81 seviyelerinde kapattı. Biz burada bir kere bugün Twitter'da 3 aylık bir periyotta analiz yaptık. O periyottaki analizimizde burada gördüğünüz gibi dedik ki 6.90'lara kadar bir gidiş bekliyoruz. Arkasından 6.90'dan sonra 6.72'ye doğru bir iniş, tekrar 6.80'lere bir çıkış ve sonrasında da nihai 6.63'lere doğru bir düşüş beklediğimizi söylemiştik. Peki bu hafta bizi ne bekliyor? Bu hafta açıkçası 6.89'lara doğru hareketin biraz daha yoğun olacağını, 6.77 ile 6.89 arasında hareketlenme olacağını ve yukarı doğru hedefimiz olan 6.89'a doğru hareketleri bir çıt daha fazla göreceğimizi düşünmekteyiz. Ama kısa orta vadede bunun aşağıya doğru 6.63'lere doğru ineceğini de inmesini düşündüğümüzü de tekrar hatırlatmak isteriz. Brent petrol. Brent petrol bizim platformumuzda 38.86 ile 24. haftayı kapattı. Bu platform Bluesys platformu, yani Swissquote Bank üzerinden fiyatlama yapan bir broker. O yüzden her brokerda bu fiyat farklılık arz edebilir. Öncelikle onu tekrar hatırlatmak isteriz.
Biz demiştik ki ay başında Haziran'ın sonunda 44'lü 47'li seviyelerde Brent'i bitirmesini bekliyoruz demiştik. Hala 44-47 aralığındaki hedeflerimizi sabit tutuyoruz. Şu noktada peki bu hafta ne yapabilir? Bu hafta şunu yapabilir. Öncelikle 40 seviyesinin üzerinde saatlik veya 4 saatlik bir kapanış gördüğümüzde 43'e doğru bir gidişin önünün açılacağını bu hafta için söyleyebiliriz. Fakat 40 seviyesinin üzerinde saatlik 4 saatlik kapanış gelmediği takdirde sürpriz olarak 38 desteği kırılıp 36.04 desteği olan ana desteğe doğru bir çekilebilir. 36.04'lerden de tekrar 40'lara doğru bir itme gerçekleşebilir. Yani burada 40 çok önemli. 40'ın üzerindeki duruş yukarı gidişatın hızını arttıracak. 40'ın altında durduğumuz takdirde de 36.05 bu hafta için söylüyoruz onu. 36.05 ekranlara yansıyabilir ama yansılar yansımaz da hızlı bir şekilde tekrar yukarı doğru toparlanmaları, yani alıcılarla karşılaşılan bir alan olacağını, tekrar 38-40'lara doğru hızlı edileceğini de açıkçası düşünmekteyiz. Bu haftalık durum kısaca böyle. Umarız faydalı bir analiz videosu olmuştur. 24. hafta oldukça isabetliydi. Umuyoruz 25. haftada kılavuzluk eder, güzel kazançlar elde edersiniz. Herkese hayırlı geceler, iyi haftalar, başarılar dileriz.